Merhaba, ben Göksu. Bugün M iki işlemciye sahip iPad Pro dördüncü neslin kutu açılışını gerçekleştireceğiz. Kutu açılışı sonrasında oyun testi ve uygulamalardaki performansına bakacağız. Hiç zaman kaybetmeden kutu açılışına geçebiliriz. Öncelikle ters çevirelim ve stickerlarını kaldıralım. Buradan kaldıralım. Daha sonrasında buradakini kaldıralım. Şimdi kutuyu açalım. Kutuyu açtığımızda bu şekilde kapalı bir iPad Pro görüyoruz. Elimize alalım. Daha sonrasında içeriğini kontrol ederiz. Bu şekilde üzerindeki koruyucuyu kaldıralım. iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir modelinden bir farkının olmadığını söyleyebilirim. Kasa olarak aynı şekilde. Bunu açalım. Şimdi iPad açılırken bir de kutu içeriğine bakalım. Kutu içeriğine baktığımızda yirmi wattlık bir adaptör ve kumaş kaplı bir kablo ile geliyor. iPad'lerden adaptör çıkmasını gerçekten çok seviyorum. Umarım iPhone'larda da bir an önce tekrardan adaptör çıkmaya başlar. Burada da kablonun kumaş kaplı olmasını bükülme ve kırılma anlamında koruyucu olduğundan seviyorum. MacBook'larda da bu şekilde geliyor. Aynı zamanda akıllı klavyeler ve akıllı mouse'larda da bu şekilde kumaş kaplı geliyor. Büyük bir ihtimal yeni gelecek iPhone'larda da kumaş kaplı olacaktır. Kutu içeriği bu şekilde. Başka herhangi bir şey yok. Burada da açtığımızda Apple'ın stickerları var. Kullanım kılavuzu vardır. Buna da çok ihtiyacımız olduğunu düşünmüyorum. Bunları kaldıralım şimdi. iPad'den devam edelim. Bu şekilde iPad'i kuralım. Hızlı bir kurulum gerçekleştireceğim. Buraları atlayıp kurulduktan sonra devam edelim. Kurulum tamamlandı. Aynı zamanda birkaç uygulama indirdim ve P U B G Mobile indirdim. Bu şekilde uygulamalardaki performansına bakalım. Aynı zamanda oyun performansını gözlemleyelim. İlk olarak Safari'den başlayalım ve web tarayıcısındaki performansına bakalım. Şuradan bir MyNet'e girelim yine. Gerçekten akıcı olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda burada telefon deneyiminden çok daha fazlasını veriyor internet uygulamasında. Seviyorum iPad kullanmayı. Günlük hayatımda da kullanıyorum. Bir tane habere girelim şimdi. Haberin giriş hızını ve detaylarına bakalım. Buradan tıkladığımızda hızlı bir şekilde girdiğini gördük. Bu şekilde web tarayıcısı uygulamasını kapatalım ve bir de YouTube'a girelim. Burada ilk defa girdiğim için sorular sorabilir. Buradan benim daha önceden çektiğim Samsung M sekiz monitör inceleme videosunu açalım.
Merhaba, ben Göksu. Bugün altı ay önce satın aldığım Samsung M sekiz monitörün incelemesini gerçekleştirdim.
Bu şekilde ve son sese getirelim.
Monitörün artıları ve eksilerini rahatlıkla bulabileceksiniz.
Ses kalitesinin çok iyi olduğunu söyleyebilirim.
Öyle sponsor videoları gibi sadece güzellemelerin olduğu bir inceleme olmayacak.
Ve ekran parlaklığını arttıralım.
Öncelikle bu monitörü diğer monitörlerden ayıran özellik olan Smart Monitör olmasından bahsedeyim. Bu monitör sadece bağladığınız cihazı
Görüntü kalitesinin ve ses kalitesinin çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Şu şekilde hızlı bir şekilde buralardan çıkış yapalım. Bir de Instagram'a bakalım. iPad'lerde tek sevmediğim Instagram'ın iPad'e özel bir uygulamasının olmaması ve telefon gibi görünmesi. Şimdi bunu dikey bir şekilde getirirsek daha rahat bir şekilde görebileceğimizi düşünüyorum. Şu şekilde yapalım. iPad için Instagram uygulaması olmaması çok ilginç. Bu kadar kullanıcısı olmasına rağmen. Yine de çok iyi performansının olduğunu söyleyebilirim ama yanlarındaki boşluk ya da yatay şekilde kullanamamayı hala anlamıyorum. Biraz da hikayelere bakalım. Gerçekten akıcı ve çok güzel bir performans sunduğunu söyleyebilirim. Telefondan çok farklı olduğunu burada da söyleyebilirim. Şimdi bir de P U B G'yi açalım. Açılış hızına bakalım. Daha sonrasında oyunun oynanışına bakalım.
Çünkü birçok telefon modelinde de P U B G'nin testlerini gerçekleştirdim ama bir iPad gibi hiçbirinde görünmedi. Çok hızlı bir şekilde açıldı. Şimdi hesabıma giriş yapıp oynanışıyla geri döneceğim. P U B G'nin oynanışını test edelim. Daha net bir şekilde görmeniz için elimde tutmuyorum ve bu şekilde devam ediyorum. Gerçekten en iyi iPhone modelinden bile daha iyi bir oyun performansı veriyor. Şu şekilde çok net bir şekilde gördüğümüzü söyleyebilirim. Bakın çok küçük ayrıntıları bile ekran büyük olduğu için net bir şekilde görebiliyorum. Büyük bir ihtimal alacağım bu adamı. Bir tane sıktım, ölmedi. Oradan devam edelim. Ben de şu şekilde üstüne gideyim. Ekranı tutmadığım için zorlanıyorum. Zaten çok iyi oynadığım da söylenemez. Şu şekilde devam edelim. Basamıyorum. Heh. Alışmamışım bu şekilde tuşları tutmaya. Normalde burada büyük bir şekilde butonu ayarlıyorum ve o, o noktada bastığım her yerde ateşe basabiliyorum. Ama şu an küçük olması, yanlışlıkla şuraya bastım ve <laughs> sıkamadım. Bu şekilde oynandığını söyleyebilirim ve hani dört parmak ya da işte sizin kombinasyonunuza göre çok daha fazla parmağınızla ekrana müdahale edebiliyorsunuz. Gerçekten P U B G'yi iPad ile oynamak büyük avantajlar sağlıyor. Görüntü anlamında ve detaylar anlamında çok net bir şekilde göründüğünü söyleyebilirim. Yani şurada yukarıdaki bir yerde de bir adam olduğunda çok net bir şekilde görebiliyoruz. Ama ekran ne kadar küçük olursa bütün görüntüler o küçük ekrana sığdığından çok detayları fark edemeyebilirsiniz. Oyun oynamayı seviyorsanız iPad sizin için çok iyi olacaktır ve özellikle P U B G ve P U B G'ye benzer oyunlarda size büyük avantajlar sağlayacağını söyleyebilirim. Şimdi bir adam gördüm, üzerine gideceğim. Bakalım ne olacak. Bu şekilde. Normalde hiç oynayamam ama ekranın büyük olmasından dolayı çok rahat bir şekilde kontrol ettiğimi söyleyebilirim. Eğer bir telefonda oynuyor olsaydım büyük bir ihtimal ölecektim. Ama bu şekilde bir iPad'de çok rahat bir şekilde dört parmakla kontrol edip adamı alabildim.
iPad Pro'nun kutu açılışı ve uygulamalardaki performansı bu şekildeydi. Eğer ilk defa iPad almayı düşünüyorsanız size Pro modelini almanızı öneririm. Ama hali hazırda bir iPad'iniz varsa, ihtiyaçlarınızı da karşılıyorsa model yükseltmenizin gereksiz olduğunu söyleyebilirim. Özellikle iPad Pro'nun iki bin yirmi ya da iki bin yirmi bir yılında çıkan modeline sahipseniz bu modeli aldığınızda hiçbir farkın olmadığını göreceksiniz. Kasa tasarımı olarak birebir aynı. Sadece donanımsal olarak biraz farklılık var. Bunun da olması çok normal. Eğer o donanımsal farklılıklar da olmasaydı yeni bir model çıkartmanın anlamı olmazdı. Bir yıl önce çıkan M bir işlemcinin şu an M iki olmasının kullanım anlamında, yani internette gezeceğim, sosyal medyayı takip edeceğim diyorsanız hiç de bir farkın olmadığını çok rahatlıkla söyleyebilirim. Bu video için benim söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.